Onu başka bir ilçenin sınırları içinde oturan birisi getirdi.
Bu ilçede bu kediyi buraya getirebilecek vicdan sahibi kimse yokmuş demek ki.
Vay, şimdi de ilçemizde oturan insanları vicdansızlıkla suçluyorsunuz.
Hayır, sizin saçma sapan kurallarınızın vicdanla ilgisi olmadığını söylemeye çalışıyorum.
Hanımefendi bakın, şimdi sizin getirdiğiniz bu kediyi alırsam sizin ilçeniz sınırlarındaki diğer hayvanları da kabul etmek zorunda kalırım.
Ya, tamam, peki o zaman size şöyle yaklaşalım, böyle olmayacak. Çocuğunuz var mı?
Var, üç tane.
Tamam, diyelim çocuğunuz kaza geçirdi, kan kaybediyor ve hastaneye gittiniz. Doktor size kusura bakmayın, bu hasta bizim ilçemizin hastası değil, bakamayız diyor.
Ben o doktoru paralarım. Ama insan başka, hayvan başka.
Neden? Veterinerler de Hipokrat yemini etmiyorlar mı?
Bizim de kendimize uygun ilkelerimiz var. Ama her belediyenin de kendine uygun kuralları var.
Ya kurallar canlıları yaşatmak içindir, öldürmek için değil.
Kusura bakmayın hanımefendi, bize belediyeden verilen talimat böyle. Alamam kedinizi.
Ya keşke belediye başkanları seçilirken kediler de oy verebilseydi. O zaman işte böyle saçma sapan şeyler olmazdı.